Galatasaray taraftarları, yönetim takımımızı deneyimli oyuncularla güçlendirmek konusunda kararlı. Savunmamızı güçlendirmek için listemizin başında bulunan isim ise hiç kimseden başkası değil, Sergio Ramos. P S G'den ayrıldıktan sonra deneyimli yıldız sözleşmesiz durumda ve Galatasaray ile görüşmeler hız kesmeden devam ediyor. Henüz anlaşmaya varılamamış olmasına rağmen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Molde ile oynanan maç sonrası yeni bir toplantı söylentileri var. Ancak sürprizler bununla sınırlı değil ve size Leones'un programına yeni eklenen bir ismi daha anlatmak istiyorum. Ancak önce kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü burada size sevgili Galatasaray'ımızın en son haberlerini her zaman ilk elden getireceğim. Şimdi de sizi yenilikle buluşturalım. Bu, Fiorentina'yı savunan Serie A'daki yetenekli oyuncu Sofyan Amrabat hakkında. Nordin Amrabat, eski Galatasaray oyuncusu ve Sofyan'ın kardeşi, yaklaşmakta olanın ne olabileceğine dair bir ipucu verdi. İletişimler kuruldu ve yakında onu şanlı formasını giyerken görmeyi umuyor. Barcelona ve Juventus gibi diğer devlerin ilgisi olmasına rağmen Juventus'a gitme olasılıkları uzak. Geçtiğimiz sezon Sofyan Amrabat Fiorentina ile kırk dokuz maçta parladı ve bir asistle katkı sağladı. Sözleşmesi neredeyse sona eriyor ve otuz milyon avro piyasa değeriyle bu Galatasaray için önemli bir hamle olabilir. Sevgili taraftarlar, duygusal anlar hiç eksik olmuyor. Ramos görüşte, Amrabat hedefte, Galatasaray piyasayı hareketlendirmeye söz veriyor. Peki, siz bu olası takviyeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorum yapmayı ve beğeni ile aboneliği unutmayın.